Efendim bugün Kula'dasınız. Seçimlerle ilgili çalışmalar yapıyorsunuz.
Evet.
Buyurun.
Ben İbrahim Yüksel ve ekibim, Ortak Akıl Grubu ekibim olarak bizler Salihli Ticaret ve Sanayi Odası'na yönetimine talip olduk, yola çıktık. Burada bu oluşumu yaparken siyaset üstü bir yönetim oluşturmaya çalıştık. Bunda da gayet başarılı olduk. Bizde her siyasi görüşten, her etnik kökenden, her düşünceden insanlarımız vardır. Burası siyaset üstü bir kurumdur. Ticaret Odası önemli bir kurumdur. Siyaset üstü yönetilmesi gerekmektedir. Ve biz bunu ekibimizle başardığımız kanaatindeyim. Bizler gene Salihli Ticaret Sanayi Odası sadece Salihli'yi temsil eden bir oda değildir. Kula'yı, Selendi'yi de içine almaktadır. Biz bu oluşumu yaparken Kula'dan da meclis üyesi arkadaşlarımızı içimize aldık. Selendi'den de aldık. İnşallah seçilir gelirsek siyaset üstü bir yönetim sergilemeyi düşünüyoruz. Kula'yı, Selendi'yi de aynı oranda odada temsil edilmesini istiyoruz. Görevler nasıl ortaksa mükafatların da ortak şekilde bölüşülmesi gerektiğine inanıyoruz. Dolayısıyla seçilirsek Kula'ya da Selendi'ye de elimizden gelen her türlü gayreti sarf edeceğiz. Eğer yasal prosedürler uygun ise biz buraya odanın görevlendireceği haftada en azından 2 gün bir personelimizi göndererek odanın işlemlerini burada da yaptırmayı düşünüyoruz. Bunu da şimdiden Kulalı ve Selendili üyelerimize bir müjde olarak da vereyim istiyorum.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Biz bugün burada bayağı ziyaretler yaptık. Her gittiğimiz yerde de sıcak bir şekilde karşılandık. Ben bizi karşılayan Kula'dan, işte belediye başkanımızdan, Esnaf Kefalet Kooperatifimizden, üyelerimizin de birçoğunun ismini sayamayacağım. Hepsi bizi sıcak bir şekilde karşıladılar. Ayrıca Kulalı arkadaşlarıma da buradan teşekkür ediyorum. Sağ olun.